Hobbyland'in değerli takipçileri, hepinize merhaba. Şu anda İzmir'deyim. İzmir'de balık ithalatçılarının olduğu yerdeyim.
Evet.
Ve sabah ithalatı karşılamaya geldik.
Bu, ha, bu, bu yirmi yirmi.
Ben de hazır gelmişken size buradan görüntü almak istedim.
Nereye koyacağız? Böyle olmaz mı? Evet. Valla mesela bu tepede gibi.
Balıklar oldukça sağlıklı. Gördüğünüz gibi sabahın erken saatlerinde bütün büyük pet shoplar buraya akın etti. Biz de saat altı buçuktan beri bekliyoruz diyebilirim.
Beklerim o zaman.
Artık kalmış çok istediğim.
Tamam tamam.
Gelenler bayağı.
Benim elimdekiler de insanlarda. Şimdi mesela bunu iki veya üç tanesini şöyle bir akvaryum koysam kavga ederler mi?
Cümbüşü görüyorsunuz değil mi?
Böyle boru moru mu koymak lazım?
Gerçekten çok güzeller. Şurada da
Olur mu mesela?
Yani üzerine gelebilecekleri şeyler olsun mesela ya da yani doğal yanıtını istiyorsan onları iki üç tane de üst üste koyup bir şeyler koyabilirsin.
Üç tane alayım ben ondan.
böyle cikletler var.
En çok o
Başka bir şey çıkar mı bilmiyorum gerçi de abi.
Hobihanem ve
Bu balıklar hala satılıyor.
Beta Market kırk sekiz ile beraber ithalatları karşılamaya geldik.
Kimse bilmiyor.
Geri kalan
Sabahın erken saatlerinde ve şimdi çok güzel balıklar seçiyoruz.
Listeye yazdığı zaman alsaydım keşke.
Ve harika diskuslar ve melekler var.
Kimse sormadı bak bu kadar zaman. Satılık değil dedi. Ondan sonra sormaya başladı.
yirmi lira yapma. yirmi beşe gerek yok da.
Bu balıkların çoğu önce İstanbul'a geliyor. Daha sonra da İstanbul'dan tekrar uçakla İzmir'e, Ankara'ya dağılıyor.
Alperen falan geldi.
Olaya
Tabi içeriye herkes almıyorlar. Pet Shop ruhsatı olanları alıyorlar ama biz tabii ki Hobihanem'in kontenjanından içeriye girdik. Ve bu güzellikleri sizler için görüntülemek istedik. Bakın akvaryum komple satılmış, içindeki balıklar. Komple akvaryuma satıldı yazılmış. Gerçekten harika. Evet. Şu an
Hayır, ben şey
ithalatları karşılamaya geldik.
iki defa aldım.
Ve
Aylarca besliyorum besliyorum böyle. Ölüyorlar sonra.
gezintimize devam edeceğiz.
Kalmasın diye denizde de
Güzel görüntüler yaklaş-, yakaladıkça da sizlerle paylaşacağım. Tekrar görüşmek dileğiyle. Lütfen videomuzu beğenin ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek dileğiyle.
Yetişemedim. Ben turlayamadım. Ay anasını satayım. Adamlar herkes benden önce geliyorlar.